Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma eselna min kablike min rasulin <Sessizlik> illa nuhi ileyhi ennehu la illa ene fabudunum. Ve kâlû tehazer rahmanu ve leden subhane bel ibadun mukramun. La bil kavli ve hum bi emrihi amelun. Ya alemü mâ beyne ve mâ halfehüm ve lâ yeşfevûne illâ limen irtedâ ve hüm min haşyetihim Ve meye kul minhum inni ilahum min dûnihî fe zâlike nezzihî cehennemim. Ke zâlike nezziz zâliminim. Evelem yerâ lezîne keferû enne semâvâti vel arzâ kâne târatkân ve cealna minel mâi külle şeyyine hayyim. Efe la Ve cealna fil ardı ravasiyen temide bihim ve cealna fîhâ ficâcen sübûlelle allahüm yetedûnum. Ve cealne semâye sakfe mahfûzum. Ve hüman ayâtiha mûrizûnum. Ve huvellezî alekalleyle ve nehara ve şemse vel kamerim. Kullun fi feleki yesbehun ve ma cealna al-insane min kabli kelehul dum efe ymitta fehumul halidun kullun zaikatu'l-mevt ve neblu biş ve'l-hayri fitne ve ileyhena turcun dum sadakallahul Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselinim Velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minne ve şfi merüzzanem Verham mevtane bi hürmetilim Fatiha